Heh. Heh. Şunu da koyayım. Şimdi bir de tavsiye çıkarım ya. Yay! Hadi. Yay! Sonraki ambulans. <laughs> Ya, bir metrelik. Ha, niye? Aa, niye böyle gidiyor? Ha. Aa, bana bu niye daha hızlı değil? Neden? Şuradan bir şey yapacağım. Diyor. Uy. Yay. Oh. Çok iyi.
Aa, buranın hali ne böyle? Hii, ne yaptın sen? Bu dağınıklık nasıl toplanır şimdi? Ben ne yapacağım Spidey ya? Bunları nasıl toplarım ben tek tek? Spidey bana yardım et. Bunlar, bunlar nasıl toplanır böyle tek tek? Spidey toplamayacak bunları bu. O zaman iş başa düştü. Hokus pokusa geçelim mi? Hokus ve pokus.
Teşekkür ederim anne.
Canım benim. Bir dahakine bana yardım eder misin?
Evet.
Aferin. Aferin sana. Hadi gel şimdi ver elini. Lay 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 lay.
La la la.
Çok güzel oyunlar oynadık. Biz yine lay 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 lay.
La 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 la.
<laughs> Gel böyle.
Ha.
Seni seviyorum Spidey.
Ben de seni.